Karan anneciğim ne yapıyorsun? Şeker mi geldi evimize? Nereden geldi anneciğim? Sen mi aldın? Babam mı aldı?
Evet.
Nereden geldi o şeker? Bakayım bir. Ay, bilmediğimiz şeyleri de ne zaman yesek başımıza bir iş geliyor anneciğim ama dur bakalım bir. Yiyecek misin?
Evet.
Ay, emin misin Karancığım ya, yemesen mi acaba? Biz ne zaman dışarıdan gelen bir şey yesek başımıza bir iş geliyor.
Bebek istiyorum.
Uh-oh.
Ne peki tamam açayım. Umarım bir şey olmaz Karancığım. Simba ne yapıyor, uyuyor mu? Dur bakalım. Heh, açtım. İşte burada. Aa, ne kadar güzelmiş rengi. Yeşil bir şeker. Al bakalım Karancığım. Herhalde Arel falan düşürdü anneciğim ya şekeri.
Bana bir tane arıyor.
Ne oluyor anneciğim? Ben sana söyledim Karan. Dışarıdan gelen bir şey yediğimiz zaman kötü oluyoruz biz diye.
Bana bir tane arıyor.
Uh-oh.
Ay ne oluyor acaba yine? Bırak o şekeri en iyisi, ver bana. Bak bırakmıyor da ya. Anneciğim versene şekeri bana. Karan bak hem bana bir şeyler oluyor diyorsun hem şekeri vermiyorsun anneciğim. Ver şekeri bana diyorum sana. Bakın şu yaramazın yaptıklarına ya. Anneciğim belki de o şeker sihirlidir. Verir misin lütfen? Karancığım ama lütfen anneciğim ya. Hem bana bir şeyler oluyor diyorsun hem şekeri yiyorsun hala. Bak onun nereden geldiğini de bilmiyoruz. Belki cadı falan getirmiştir Karancığım ya. Ver şu şekeri anneciğim. Bak hiç dinliyor mu beni ya? Bu yaramaz çocuk. Karan diyorum sana. Anneciğim beni bir dinle artık ya lütfen. Of, bu çocuk hep böyle hiç beni dinlemiyor arkadaşlar ya. Şuna bakın nasıl koşup duruyor şekeri vermemek için. Anneciğim verir misin o şekeri ya? Of, nasıl alacağım ben bunun elinden? Dur dur ben şurada oyuncak vereyim en iyisi ona. Şunu vereyim. Karan sana po'yu vereyim, bana şekeri ver hadi. Hadi şekeri ver. Aa, hem po'yu aldı hem şekeri. Ay attı bir de po'yu ya. Anneciğim verir misin şekeri bana? Kandıramıyorum da arkadaşlar ya. Şuna bakın vermiyor. Anneciğim hadi Simbo'yla oyna sen şekeri bana ver. Aferin sana. Nihayet alabildim şekeri arkadaşlar. Umarım sihirli değildir. Şuna bakın şimdilik bir şey yok gibi ama bir değişik hareketler yapıyor bebek gibi. Ay Karan değişik değişik bebek hareketleri yapıyor ya. Şuna bakın arkadaşlar. Karan bir bakar mısın bana anneciğim? Ay Karan senin yüzüne ne oldu anneciğim? Bebek oldun.
Uh-oh.
Ay inanmıyorum Karan <laughs> bebek oldu arkadaşlar. Karan bebeğe dönüştü, inanmıyorum. Anneciğim sana o şekeri yeme demiştim, gördün mü? Bakın konuşamıyor bile artık. Ben nereden anlayacağım sen acıktın mı, susadın mı, çişin mi geldi? Nasıl anlayacağım anneciğim? Bebek oldu, bu nasıl düzelteceğim? Ha konuşuyor, iyi bari. En azından konuşabiliyor. Yüzü bebek ama konuşabiliyor arkadaşlar.
Tamam anladım anladım, Po'yu sevmedin. Gel bakalım, sen bir bebek olmuşsun. Ay bunu neyle besleyeceğiz şimdi biz bu bebek olduğuna göre biberonla mı besleyeceğiz? Emzik mi vereceğiz biz bu Karan'a? Karan bebek oldu arkadaşlar, şuna bakın ya. Ne kadar da tatlı bir bebek oldu. Durun şurada emzik vardı galiba. Aa kendi emziğini kendi buldu. Ay onu da yere attı. Ama sen bir bebeksin. Bebekler emzik severler. Al bakalım. Aa, istemiyor. Acaba acıktı da o yüzden mi istemiyor bu bebek Karan? Ben en iyisi bu bebek Karan'a bir mama yapıp geleyim. Bakalım şuna bakın ne...
Mama da istemiyorum.
Mama da mı istemiyorsun? E ne istiyorsun peki o zaman anneciğim? Nasıl düzelteceğiz Karan biz seni, bebek oldun diyorum anneciğim. Şuna bakın arkadaşlar. Bakar mısın bir bana Karancığım? Ne zaman böyle değişik bir şey yesen başımıza iş geliyor. Gördün mü Karan? Bakın şimdi de bebek oldu. Nasıl düzelteceğim acaba ben bunu? Ay saklanıyor bir de. Bir de saklanıyor arkadaşlar, şuna bakın. Bunu düzeltmenin bir yolunu bulmam lazım. Ne yapsam ne yapsam? Acaba bu Karan'ın ağzına şeker tadı gitsin diye su mu versem ki ben? Karancığım bir çıkar mısın oradan anneciğim ya? Şuna bakın saklandı kaldı, çıkmıyor da bebek oldu ya. Anneciğim hadi gel birazcık su içelim Karan. Heh, suluğunu bul da su içelim. Ay ne kadar da yaramaz bir bebeğe dönüştü arkadaşlar. Galiba bu bebek hep böyle kalacak. Şuna bakın. Devamlı yaramazlık yapıyor. Anneciğim ya sana diyorum bir beni duy ya. Ay ne yapsam ben, doktoru mu arasam acaba? Dur dur en iyisi ben doktoru arayayım. Bu böyle suyla falan düzelmez. Şuradan hemen doktoru arayıp çağırayım. Ay şuna bakın ne kadar da sinirli bir bebek haline geldi. Hemen doktoru aramalıyım. 112. Evet. Alo doktor. Merhaba. Karan sihirli bir şeker yedi ve bebeğe dönüştü. Hemen gelebilir misiniz? Tamam bekliyorum. Hemen geliyormuş. Umarım düzelirsin hemen Karancığım. Anneciğim biraz sonra doktor gelecek, tamam mı? Düzeltecek seni, merak etme. Şu haline bakın ya, kaldı böyle çocuğum ya. Dur dur hayır şeker falan yiyemezsin başka. Şuna bakın hala şeker yiyeceğim diyor bebek haliyle. Neyse ben Karan'la ilgileneyim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.